Bugünkü bölümde arkadaşlar sizlere Toncoin'den bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar son zamanlarda işte Notcoin'dir, Pixelverse'dür, bir sürü oyun çıktı, Hamster'dır vesaire. İşte en son O K X'in bir Racer yarışı çıkmıştı. Orada böyle oynuyorsun, puan falan kasıyorsun. İnanılmaz bir hype var arkadaşlar Ton üzerinde. Hatta şöyle girip bakarsak arkadaşlar Toncoin ekosistemi içerisinde burada arkadaşlar Toncoin ekosistemi içerisindeki projeleri, onların işte market cap'lerini, fiyatlarını vesaire her şeyi görebiliyoruz. Oldukça yüksek miktarda bir hype olduğunu ve buradaki coin'in çok fazla alınıp satıldığını, yüksek miktarda işte bir hacim döndüğünde bizlere gösteriyor. Şöyle hacime göre bakarsanız arkadaşlar yani milyon dolarlar vesaire oynuyor. Buradaki bu ekosistemin büyümesiyle beraber de daha fazla bir hype geleceğini düşünüyor herkes. Hatta sizlere şunu göstereyim arkadaşlar. Telegram'ı kaç kişi kullanıyor diye aktif kullanıcı sayılarına vesaire bakmışlar. Telegram kullanıcı sayısını iki bin on dörtten iki bin yirmi beşe göre sıralamasına bakarsak iki bin on dörtte otuz beş milyon kullanıcısı varken iki bin yirmi üçte bir milyar, iki bin yirmi dörtte bir buçuk milyar, iki bin yirmi beşte ise bu sayının iki nokta iki milyara kadar çıkacağı düşünülüyor. Böyle bir tahmin ediliyor büyüme hızına göre bakılırsa. O yüzden çok hızlı bir şekilde büyüyor ve milyonlarca insan Telegram'ı kullanıyor. Şimdi biliyoruz ki arkadaşlar Toncoin ile Telegram artık içleşmiş bir şeye dönüştü. Ve bu da arkadaşlar Telegram C E O'sunun kendi söylemiş olduğu, e, kendi elinde biraz Toncoin tuttuğunu da açıkladı. Yani direkt Telegram C E O'su bile elinde Toncoin tutuyor. Tabii, tabii miktarlar oldukça yüksektir bu büyük ihtimalle. Neredeyse projeye ortak gibi bir şey diyebiliriz. Yani zaten Toncoin'i arkadaşlar Telegram yükseltiyor. Tamamen Telegram odaklı ilerliyor. Hatta buradaki bu yükseliş o kadar hızlı büyüdü ki Hamster Kombat diye bir oyun çıktı biliyorsunuz. İranlı yetkililer arkadaşlar buradaki bu blockchain oyununun işte ülkeye zarar verebilme ihtimali olduğu için bu uygulamayı kısıtlamak istediler. Tüm bunlara baktığımızda ne kadar güçlü bir marketinge sahip olduğunu ve ne kadar fazla insana ulaşabildiğini de görebiliyoruz. Zaten biliyoruz ki arkadaşlar Telegram'ın en önemli özelliklerinden bir tanesi sensöre karşı dayanıklı olması. Yani Facebook gibi, Instagram gibi, WhatsApp gibi değil. Tamamen herkesin her şeyi paylaşabildiği ve hiçbir şekilde bir siyasetçinin burada bir ahkam kesemediği bir uygulama. Bu yüzden de insanlar burayı kripto ile biraz daha haşır neşir kullanabiliyor. Bunun dışında arkadaşlar bir diğer nokta U S D T yani Tether'in Ton Network üzerinde tamamen hızlı bir şekilde büyümeye çalışması. Şimdi daha önce biliyoruz ki arkadaşlar mesela işte Binance'de vesaire bilmem nerede tüm U S D T'nin alışları verişleri Tron ağı üzerinden yapılırdı. Ben son zamanlarda birçok borsada Binance, Bybit, O K X'tir, diğer borsalardır, M E X'tir vesaire Ton Network'ünün inanılmaz bir öne çıktığını görüyorum. Çünkü arkadaşlar gönderim ücretlerini sıfır yapmışlar. Yani insanlar U S D T'yi Ton üzerinden kullansın istiyorlar. Ve Tether de bunu bayağı bir destekliyor ve oraya inanılmaz bir para akışı sokuyor. Hatta bunu şöyle görebilirsiniz. Ton ağının arkadaşlar toplamdaki T V L miktarı yedi yüz altmış beş milyon dolar.
Bu yedi yüz altmış beş milyon dolar içerisindeki stable coin miktarı altı yüz on dokuz milyon, yani neredeyse yüzde seksen yüzde doksanlık bir oran tamamen stable coinlerden oluşuyor. Bunlar da çoğu arkadaşlar U S D T. Buradaki T V L miktarının işte tam iki bin yirmi dördün Mart ayından itibaren hızla artmaya başladığını ve şu an ta tepeye kadar çıktığını da görüyoruz. Birçok blockchain ağında arkadaşlar hızlı bir şekilde geçti adamlar ve daha da yükseleceğini düşünüyor herkes. Hatta arkadaşlar şöyle bir karşılaştırma da yapmak istedim. Ton, Ethereum ve B N B ağlarını işte farklı farklı metrikler üzerinde bir karşılaştırırsak günlük aktif kullanıcı sayısına girip baktığımızda burada arkadaşlar son günlere geldiğimizde Binance ağını sekiz yüz bin cüzdan, Ton ağını altı yüz kırk sekiz bin cüzdan, Ethereum ağını da üç yüz altmış üç bin cüzdan kullandığını görüyoruz. Yani Ethereum'u bile geçmiş, Binance'e yaklaşmış. B N B Chain'in en büyük olayı arkadaşlar direkt olarak Binance borsası üzerindeki işlemlerden vesaire fee almamasından dolayı artıyor. Ama Ton inanılmaz bir yükselişe sahip. Burada zaten hep birlikte görebiliyoruz. Günlük işlem sayıları da aynı şekilde çok hızlı şekilde yükseliyor. bir nokta yedi milyon işlem olmuş bir gün içerisinde. T V L'si de yavaş yavaş artıyor arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar günlük D E X trading volümlerinin de yavaş yavaş arttığını görüyoruz tabii ama ne bileyim işte Ethereum ve B N B'nin yanına bile yaklaşamayacak seviyede şu an. Hatta sizlere şöyle göstereyim. An itibariyle yirmi dört saatlik hacmine girip bakarsanız D E X Screen üzerinden Ton ağında otuz bir milyon dolarlık bir hacim var. Bu çok yüksek bir hacim değil ama şöyle bir karşılaştırma yaparsak Z K Sync milyonlarca dolar yatırım aldı ve yirmi dört saatlik hacmi on altı milyon dolar. Yani Toncoin bunun tam tamına iki katı arkadaşlar. O yüzden ne kadar sağlam bir büyümeye sahip olduğunu ve hype'a sahip olduğunu da buradan anlayabiliyoruz. Ve adamlar para da kazanıyor. Yani inanılmaz bir para da kazanma sistemine sahipler. Şimdi bazı datalara girip bakalım isterseniz. Bu Toncoin nedir ne değildir? İlerleyen zamanlarda yüksek fiyatlara sahip olabilir mi? Bunun için tokenomics detayları nasıl? Arkadaşlar Ton'un toplam arzının beş nokta bir milyar adet olduğunu biliyoruz. Fakat bunun içerisinde bir enflasyon da var. Yani zaman içerisinde yavaş yavaş böyle artıyor bunların arzı. Yani maksimum bir arzı yok. İlerleyen zamanlarda buradaki işte enflasyonla beraber yavaş yavaş artıyor. Enflasyonist olması bir yandan kötü, bir yandan da iyi. Çünkü arkadaşlar yavaş yavaş insanları buraya çekerek teşvik mekanizmasını verebiliyorlar. Onun dışında arkadaşlar günlük yakılan ton miktarları var. Şöyle son altı aya gelip bakarsak yani her gün beş bin, on bin vesaire ton yakıyorlar. Bir de arkadaşlar burada mint miktarı var. Günlük ortalama elli bin adette ton geliyor. Yani yaklaşık kırk kırk beş bin adet civarında ekstra ton her gün piyasaya giriyor. Tonun fiyatı arkadaşlar an itibariyle altı dolar, yani kırk bin desek günlük ortalama iki yüz iki yüz elli bin dolarlık bir miktar buraya giriyor. Burada bizim için önemli olan şey aktif cüzdanlar. Yani şöyle son altı ay içerisine girip bakarsak bir nokta dört milyon adet cüzdandan on bir buçuk milyon cüzdana kadar gelmiş. Aktif cüzdan sayısının çok hızlı artmasının en büyük sebebi bu işte hamster tarzında, Notcoin tarzındaki oyunlar. Çünkü insanlar oraya giriyor vesaire ve cüzdanı kullanıyor. Hatta sizlere şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuraya gelip Buradan wallet kısmına tıkladığınız zaman direkt olarak cüzdandaki tüm her şeyi vesaire görebiliyorsunuz. Telegram uygulamasının içerisinde bir cüzdan da var ve insanlara tüm her şeyi bu cüzdan sayesinde buradan yapılmasını vesaire istiyorlar. Bunun dışında arkadaşlar diğer detaylara da şöyle girip bakarsak toplam piyasadaki ton arzının yüzde kırk dokuz olduğunu, geri kalan kısımlarında yavaş yavaş açılacağını biliyoruz. Tonla alakalı şöyle bir sıkıntı var benim gördüğüm kadarıyla. Çok fazla ton balinası var. E, hatta şöyle söyleyeyim, şuradaki böyle ilk yirmi otuz tane cüzdan neredeyse e, toplam arzın yüzde otuz kırkından fazlasına sahip. Yani biraz merkezi bir sisteme sahip. Bir de işte validatör sayısı falan da az. Yani merkeziyetsizlik konusunda diğer blockchain ağlarına nazaran daha kötü bir durumda. Hani bu pozitif tarafı değil, negatif tarafı. Ama arkadaşlar adamlar gerçek anlamda çalışıyor ve buradaki işte bu şeyleri ilerletmek istiyorlar. Hatta kendilerinin böyle bir roadmap'i vesaire de var. Bunları da biraz inceledim. Bu zamana kadar yapmış olduklarını ve yapacaklarını da bizlerle paylaşmışlar. Ağı geliştirmek, ağın merkeziyetsizliğini oluşturmak vesaire, bunları hedefliyorlar. Ve ilerleyen zamanlarda tamamen blockchain ağını merkeziyetsiz bir hale getirmeyi planlıyorlar. Bunları da arkadaşlar dediğim gibi Telegram'ın sayesinde yapmayı istiyorlar aslında. Bir diğer nokta, önemli noktalardan bir tanesi Pantera. Pantera arkadaşlar şöyle sizlere göstereyim. En büyük kripto V C'leri arasında yer alıyor. Yani burada yedinci sırada, <clears throat> hatta ilk beşe vesaire de girer büyük ihtimal. Yani Animoka'dan bence daha iyi. Burada sadece yapmış oldukları yatırımlara göre sıralamışlar bunları. Ama kalite açısından ilk beşte yer alır bence. Pantera yatırım şirketi dedi ki ben Ton'a yatırım yapıyorum. Hatta Our largest investment ever yazıyor. Yani en büyük bu zamana kadar yapmış olduğumuz yatırım Ton'a yaptık diyor. Ve arkadaşlar burada neden yaptıklarını, nasıl yaptıklarını ve hangi amaçlarla ilerleyen zamanlarda yaptıklarını da anlatmışlar. Ton'la alakalı şunu söylüyorlar. Yani diyorlar ki blockchain projelerinin tamamı e, topluluk odaklı bir teknoloji fikri. Fakat diyor çoğunda diyor işte buradaki topluluğu oluşturmada sıkıntı yaşıyor. Ama diyor zaten Telegram'ın topluluğu oldukça yüksek ve tamamen topluluk odaklı bir proje. Kendi kullanıcılarına da işte blockchain cüzdanlarını vesaire diyor artık yavaş yavaş onları da adapte ederek milyonlarca kişiye çok rahat ulaşabilir ve buradan güzel bir para akışı da gelebilir diye umuyorlar. O yüzden de çok sağlam bir yatırım yapmışlar buraya. Yani şurada görmüş olduğumuz mesela işte Toncoin'lerin piyasaya girme hızı vesaire var ama adamlar o kadar büyük yatırımlar yapmış ki zaten buraya piyasada çıkanlardan çok da bir sıkıntı yaratmıyorlar. Birkaç yıl için öyle bir sisteme sahipler. Peki Toncoin'in hiç mi işte negatif tarafı yok? Var tabii. Dediğim gibi birincisi biraz merkezi bir proje. Yani çok fazla balinaya sahip ve ellerinde çok yüksek miktarda Toncoin tutuyorlar. Bir diğeri bir rekabet söz konusu olabilir. Şimdi Sui ve Aptos'u biliyorsunuz, ikisi de Facebook'un yapmış olduğu Libra'dan çıkmıştı. Ama ilerleyen zamanlarda Amerika'da işte sosyal medya uygulamaları içerisinde kriptoyu da koyabilirsiniz, kripto ödemeleri vesaire girebilir denirse işte Facebook'tur, WhatsApp'tır, Instagram'dır. Bunlar arkadaşlar çok büyük ihtimalle işte Sui, Aptos tarzı projelerle çalışabilirler. Çünkü arkadaşlar işte hepsi böyle ne bileyim bu Facebook'a vesaire ait olabileceği için oradan daha fazla tanıdıkları olabilir.
E, bu, bu yüzden böyle bir rekabet riskleri de var ilerleyen zamanlar için. Çünkü arkadaşlar Ton sadece Telegram üzerinden ilerliyor. Ama dünyada işte WhatsApp'tır, ne bileyim Instagram'dır, bir sürü sosyal medya var, TikTok'tur. İlerleyen zamanlarda tüm kriptonun bu tarz sosyal medya uygulamalarıyla ve ödeme seçenekleriyle içselleşeceğini ben düşünüyorum. Peki arkadaşlar Ton neden böyle bir şey yapmak istiyor ya da Telegram neden bunu yapmak istiyor? Bunun en büyük sebebi, hatta Elon Musk'ın da dediği bir şey var. Everything App, yani her şey içerisinde olan uygulama. İçerisinde oyun da var, mesajlaşma da var, sosyal medya da var, ne bileyim işte ödemeler de var, alsat da var, her şey var. Çin'de bu tarz şeyler çok fazla var. Çin'in kullanmış olduğu WeChat var. İşte bunun tamamen dünyada en büyük versiyonunu oluşturmak istiyorlar. Telegram'da bu yönden ilerliyor. Hatta sizlere şunu da göstereyim arkadaşlar. Şuraya mesela Telegram'ın App Center diye bir şey var. App Center'a girdiğiniz zaman burada bizlere birçok oyun gösteriyor. Yani nasıl App Store var, nasıl Google Store vesaire var, Play Store. Bunların hepsi direkt olarak buna benzer. İşte bu hafta trend olanlar, ne bileyim en yeni çıkmış projeler. Bunların hepsini bizlere böyle gösteriyor. Hangileri işte Play to Earn oyunları vesaire var mesela. Direkt olarak açıp oynayabiliyorsun ve kazanabiliyorsun. Burada hepsini gör dersen birçok burada oyun var. Sizler de bunların hepsini buradan tek tek keşfedebiliyorsunuz. Yani çok fazla böyle bir buraya yatırım yapıyorlar ve bunun kullanımı için de uğraşıyorlar. Zaten dediğim gibi uygulama içerisinde kendilerine ait cüzdanlar vesaire olduğu için de blockchain ağıyla çok kolay bir şekilde entegre de yapabiliyorlar. İlerleyen zamanlarda Ton'un arkadaşlar daha da fazla büyüyebilme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Peki ne kadar olabilir fiyatı? Şöyle hemen girip bir bakalım. Ton arkadaşlar dokuzuncu sırada an itibariyle altı nokta sekiz dolarlık bir şeyi var. Market cap'i on yedi milyar dolar. F D V'si ise yani toplam piyasadaki bütün arzı sahip olsaydı otuz dört milyar dolarlık bir şey olacaktı. Ve günlük hacmine bakarsak da iki yüz üç yüz milyon dolar arasında değişiyor. Peki ton en fazla ne kadar olmuştu? Şöyle hemen girip bir bakalım. sekiz dolarlara kadar falan çıkmıştı. sekiz dolardan altı nokta sekiz dolara kadar düşmüş. İlerleyen zamanlarda yirmi, otuz, kırk, elli dolar olabilir mi? Açıkçası arkadaşlar çok fazla kullanıcıya sahip olduğu için böyle bir imkan ve böyle bir potansiyel var. Çünkü tamamen her şey hype'la alakalı. Ve Telegram bunu sağlayabilirse neden olmasın? Fakat buradan elli dolar olabilmesi için yedi kat falan artması lazım. yedi kat artarsa bu market cap'inin yüz milyar dolara kadar gelebileceğini düşünüyorum. Yani market cap yüz milyar dolar çok çok fazla mı? Yok arkadaşlar, yani o kadar da fazla değil. Yani Solana'dır, bilmem nedir, B N B'dir, bunlar seksen yetmiş milyar dolar civarlarında. Piyasanın da biraz yükselmesiyle beraber yani böyle işte Bitcoin seksen doksan bin dolarlara gelirse Ton'un böyle bir performans sergileme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Buradaki bu hype bitmezse ve yatırımlarını almaya ve kendi uygulamalarının geliştirmeye devam ederse çok çok büyür ve çok da böyle hızlı bir şekilde ilerler gibime geliyor. Benim henüz yatırımım yok ama fiyatı vesaire belli bir seviyeye düşerse, bir piyasa çakılırsa falan Alabilirim. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi buradaki bu potansiyeli denemek istiyorum ve çok fazla bir meme coin hype'ı vesaire dönüyor kendi içerisinde. <clears throat> Şöyle girip bakarsak yani bir ay içerisinde işte yedi sekiz dolarlardan altı seksene gelmiş. Yani altı seksen çok ucuz değil bence. Bundan üç dört ay önce fiyatı dört beş dolar civarlarındaydı. Yani dört beş dolardan yedi sekize çıktı. Yani tepeden almak gibi olmasını istemediğim için yani bir beş dolarlara falan biraz düşebilirse, böyle bir şey olursa oradan bir miktar almayı planlayabilirim. Ama şu an için izlemedeyim. Fakat dediğim gibi e, oldukça sağlam bir proje olduğunu düşünüyorum ve sizlerle bunu paylaşmak istedim. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce bu projeye yatırım yapılır mı ve fiyatının en fazla ne kadar olabileceğini tahmin ediyorsunuz? Lütfen açıklamaya yazın. Herkesin tahminini çok merak ediyorum arkadaşlar. Burada meme coinlerle alakalı yaşanan hype'ı vesaire herkes biliyor ve fiyatlar ne kadar biraz düşmüş olsa da meme coinlerde genel olarak hep bir hype olduğunu ve insanların, özellikle kriptoya yeni başlayan insanların yeni meme coinleri alıp oradan hızlıca kar elde etmeye çalıştığını biliyoruz. Bunlardan bir tanesi de arkadaşlar ön satışı yapılan Base Dog projesi. Base Dog projesiyle alakalı şöyle detayları sizlere vereyim. Base Dogs arkadaşlar birçok blockchain ağında, yani Solana, Avalanche, Binance, Ethereum ve Base ağlarında aktif olarak trading edilebilir hale gelecek ve sizler alımlarınızı direkt olarak bu ağlar üzerindeki bütçenizle beraber de yapabiliyorsunuz. Şu an arkadaşlar bir ön satışı var ve bir Dogs projesi sıfır nokta sıfır sıfır beş yüz yirmi yedi U S D değerinde satılıyor. Buradaki fiyatlar arkadaşlar şuradaki bu süre bitince, bakın altı gün on dokuz saat diyor. Buradaki bu süre bitince ufak bir miktar artıyor ve o yüzden arkadaşlar burada herhangi bir meme coin almayı düşünüyorsanız açıklamaya girerek ne kadar erken alırsanız o kadar daha ucuz fiyattan alabiliyorsunuz. Tokenomics'ine de şöyle girip bir bakalım arkadaşlar isterseniz sekiz nokta dört milyar dolarlık bir toplam token arzının olduğunu görebiliyoruz. Buradaki bu arzın yüzde yirmilik kısmı ön satış için, yüzde yirmilik kısmı staking, yüzde yirmilik kısmı likidite, yüzde on beşlik kısmı marketing, yüzde on beşlik kısmı topluluk ödülleri, yüzde onluk kısmı da listeleme için vesaire ayrılacak. O yüzden arkadaşlar burada herhangi bir alım yaparken buradaki bu dağıtımları vesaire de önünde bulundurmanız gerekiyor. Ben buraya diyelim ki alım yapmak istiyorum arkadaşlar. Nasıl yapıyorsunuz? Açıklamada linkler var. Direkt oradan ulaşabilirsiniz. Cüzdanınızı buraya bağlıyorsunuz arkadaşlar. Bağladıktan sonra herhangi bir blockchain ağından buradaki yer alan U S D T veya Ethereum ile vesaire ya da ne bileyim işte B N B ile vesaire de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Alımlarınızı gerçekleştirdikten sonra da ön satış bitince bunların Twitter ve Telegram gruplarındaki duyurularını takip edip <clears throat> sizler de arkadaşlar satın almış olduğunuz cüzdanla buraya sitenize bağlanıp tokenlarınızı claim edip daha sonra borsalarda bunları satabileceksiniz. Genel olarak sistemi bu şekilde yer alıyor. Video izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.